Merhaba arkadaşlar. Benim adım Arda.
Benim adım Akif.
Yanımda Akif var bugün. Bugün sizlere kendi yaptığımız Dig Diamonds oyununu tanıtacağız. Tanıtım videosu olacak.
Arda üretti bu oyunu.
Akif yukarı çıkar mısın?
Şu an yukarı doğru uçuyorum.
Evet arkadaşlar. Biz bir şey yapacağız. Öncelikle ben bir göstereyim. Her adaya böyle bir yün koyacağız. Onun kendi rengi olacak. Ama şimdi yapmayacağız tabii. Değişiklikler olacak map'te. Her adaya, yani en fazla bir adada iki kişi oluyor. Her adaya o takımın rengini koyacağız. O takımın renginden yünler koyacağız. Her adada işte iki tane chest var böyle. Chest'in içinde de bildiğimiz böyle şeyler var. Şu dört tane böyle iki tane iron, iki tane diamond set olmak üzere şey var. Adanın mesela bu ada kırmızı ada diyelim. O diamond ve iron set yerine 3 set böyle kırmızı deri, yani deri set yapacağız. Anladınız siz arkadaşlar. Bu adaya da sarı, bu adaya mavi, bu adaya da siyah diyelim. Öyle yapacağız. Oyundaki amaç, yani her adada bir kişi de olabilir. Her adada iki kişi de olabilir. Oyundaki amaç, şöyle göstereyim, alayım elime iki tane obsidyenli taş. Şu haritanın tam ortasındaki diamond'ı kazmak. İlk hangi takım kazarsa tabii ki de o kazanıyor. Bence oyun mantıklı. İnşallah beğenirsiniz. Evet. Akif, oynayalım mı oyunu, ne dersin? Bak sakın bir şey kırma.
Eyvah.
Koy onları aynı şekilde. Dur bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Ha tamam, doğru yapmışsın. Koy onları.
Tamam, ben hallettim, sen çık.
Akif, bu arada kuralları söylüyorum. Bak buradan buraya gidebilirsiniz. Mesela size bir taktik anlatacağım. Buradan böyle karşı adaya gidip adamları öldürebilirsiniz ya da eşyalarını çalabilirsiniz. Son yani mesela bir insanın en fazla 3 kere ölme hakkı var. 3 kere öldükten sonra oyundan atılıyor.
Ya aslında yeni bir oyun. Güzel. Yani mantıklı da.
Aynen doğru. Akif, bence biz başlayalım.
Tamam.
Adam burası mı olsun?
Ada.
Kendi adını seç.
Benim adam bura.
Tamam. Bir tane odanın içine gir. Diğer odadaki eşyaları da alabilirsin. 3 kere ölürsen kaybediyorsun oyunu. Ama biz birbirimizi serverdan atmayacağız. Hadi gir o odaya, istediğin bir odaya.
Tamam, bir dakika bekle. Şu anda bir şey yapıyorum.
Tamam. Bir dakika arkadaşlar.
Evet.
Geldi mi?
Hı hı, geldim.
Şimdi bir tane odaya gir. Diğer odadaki eşyaları da alabilirsin.
Tamam.
Girsen oğlum odaya.
Dur oğlum ya, mouse'da sorun var.
Aynen takıldı galiba. USB girişini kontrol et.
Öyle yap.
Hadi. Evet arkadaşlar, videoyu durduruyoruz. Geldik arkadaşlar. Akif'in mouse'unda sorun oldu. Akif gir şimdi içeri. Bir tane odayı seç. Hadi artık.
Tamam, seçtim. Game mode 0 yapalım.
Oğlum bir girsen yapacağız zaten.
Tamam, girdim.
Game mode 0 yap burada.
Yaptım.
Bak şimdi. Akif slash yap.
Evet.
Bir dakika. Spawn yaz. Spawn. Hani spawn noktası derler ya. Spawn yaz.
Ha?
Boşluksuz P O I N T point.
Evet.
Enter tıkla. Ha tamam.
Tamam.
Öldüğünde tekrar burada doğacaksın. Bir dakika, ben de aynı şekilde diğer adaya yapayım. Sen hazırlan orada. Bir el oynayalım değil mi? Ben gelip seni de öldürebilirim yani. Ben de game mode 0 yaptım. Spawn point yaptım. Hadi 1, 2, 3 başla.
Sen benim yanımda değilsin değil mi?
Yok, ben karşı adadayım. Karşı değil de bak oradaki ada.
Hay anasını.
<laughs> Ok atıyorum. Oğlum
Dur, ben ok almadım lan.
güçsüz atıyor. <laughs> Ya alçak tutuyormuşum. Anam. Ben de fazladan taş kalmış. Bu zaten deneme amaçlı çekilmiş bir video arkadaşlar. O yüzden bu arada <laughs> en önemlisi işte bu yarışmaya katılmak için yorumlara yazın ya da yorumları boş verin. Facebook sayfasının linkini atacağım. Facebook sayfasından ulaşabilirsiniz katılmak için. Sonra birinci bölüm, ikinci bölüm devam edeceğiz.
Lan!
Yes!
Allah kahretsin. Bir dakika.
Tamam.
Ha, video çek kapatmamış. Allah'tan. Hey, yayım gitti. Allah seni kahretsin. Ha, karşı adada var. Karşı odada işte. Şu yayları da arttıracağız arkadaşlar. Çünkü böyle olmadı gerçekten. Dur ben yay ok alayım. Yenecek lan beni.
Beni vursan da bir şey olmaz bana, ben düşmem.
Hadi bakalım sen düşür şimdi yiyorsa beni.
Hadi gel. Zırh niye almadın oğlum?
Sağlık için.
Sağlık için, zırh için. Ne biçim bir espri oldu.
Uy.
Bak vursan da düşmem ben.
Oğlum alacak lan oyunu adam. Bak bak taktiğe gel. Hop. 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 Hop.
Beni mi öldürmeyi planlıyor?
Hop. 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 Oğlum sesim orada tekrar yankılanıyor. Ulan. Ulan çakal. Kazman yoktur inşallah.
<laughs>
Var mı?
Var tabii.
Noob! <laughs> Aksi tipi atacağım lan sana.
Ya oğlum.
Şaka lan şaka, yok hile. Hile yok.
Ben buraya da yaptım aynı şeyi.
He, ben senin gibi çakalları. Aslan oldu. Canım 2. Allah kahretsin, birkaç tane daha ok vursam. Aha, fail. Ben chestlere yemek koymayı unutmuşum.
Oğlum daha mantıklı.
Oğlum ne daha mantıklısı. Bak şimdi çıkıp bana ok atacak arkadaşlar. Ama o görecek ok atarsa.
Şero.
<laughs> Ya olmadı ya. Şu an <laughs> korktum lan. Ananın soyunu sopunu. Heh varmış Allah aşkına.
Evet, Diamond Block.
Kırdım.
Aldım.
Ya hay anasını. Bakayım gör.
Diamond.
Koy lan.
Aha.
Akif yeni bir tane kural ekleyelim mi? Diamond bloğu alıp üstteki en üst noktaya koyan kazansın.
Ne?
Yani sen kazandın zaten oyunu.
Tamam.
Şimdi boş ver de.
Koydum.
Kodu ya. Bir dakika la. Aa!
Arda Uçan.
Yani oyunu direkt ben kaybetmiş oldum şu anda.
Aynen.
Lan!
<laughs>
Şu anda biri beni arayacak Akif galiba Skype'tan. Ben direkt rahatsız etmeyini aldım. Hı, tamam.
Aha.
Uaa. Hadi Doğu da biraz savaşalım.
Seni iste.
Bakayım video kaç dakika olmuş. Tamam iyi. İyiymiş. Heh, tamam devam ediyormuş. Korktum ya durdu diye bir an. Oha! Şero. Almış Diamond City. Ama
Dur, ben ok almayı unuttum. Koş koş.
dur ne oğlum, dur ne, öyle bir kural yok.
<laughs> Gel Lin. Hadi Lin. Uç Lin. Bırak Lin onu. Bak bırak Lin.
Sen
Bak o benim.
benden iyi ki olamazsın.
Ha.
Ne?
Aa! Aa!
Şu anda alırım seni.
Hadi lan.
Akif istediğin kadar alırım.
Hadi lan. Düşüreceğim seni yere.
Oğlum PvP kapattın mı lan?
Yok.
Oğlum vuruyorum olmuyor. Bir kapatmışsın. Açıyorsun, açıyorsun, kapatıyorsun.
Hayır. Ben sana vurabiliyorum.
Oğlum sen vuruyorsan ben de vururum. Canım bayağı biraz. Sen bana ok da atamazsın. Tamam. Hop. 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 Oh. 4 oka işi bitti. Baba şimdi diamond olacak.
Hadi lan ben kazmayla saldırıyorum sen kılıçla.
Gelme abi. Gel la gel gel. Bırakın gelsin, gel hele gel. Bak Akif, balta daha mantıklı. Baya her zaman baltalar kılıçlardan bir saldırı daha az vuruyor.
<laughs> Bende balta yoktu ki.
Anam kaç.
Lah lah lah. Diamond block. Ne bakıyorsun ne? Ne bakıyorsun oğlum?
Hadi kim ölürse videoyu kapatıyorum. Euzubillahimineşşeytan. Allah abi yapma.
Gel gel. Hadi lan. Hadi geber düş. Düş lan.
<laughs> Sen öldün.
Hayır sen de düştün.
Tamam ilk sen öldün ama. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ve sırayla yavaş yavaş birinci bölüm, ikinci bölüm gelecek Dig Diamond serisinin
Şş, bak benim kafam güzel.
İnşallah. Evet arkadaşlar, hadi görüşmek üzere diyelim. Kapatalım.